Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekiyorum. Adım Erdem, 13 yaşındayım. Bugün köyün hayratlarını gezeceğiz. İlk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Gidelim.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Köy büyük olduğu için videoyu kestik yani. Şimdi çeşmeye doğru gidiyoruz. Evet, hayrata doğru.
Evet, arkadan arkadaşlar geliyor. Yani beraber çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar akşam bir video daha çekmeyi düşünüyoruz.
İşte gördüğünüz gibi karşısı
köyün ekmekçisi.
Burada müthiş bir özelliği var. Bunu bir sonraki videomuzda size göstereceğiz. Yunanistan hududunu size göstereceğiz. İşte bu gördüğünüz gibi bir çer görmeyenlere gösterelim bunu. Ondan sonra bakın bu akasya ağacıdır. Beyaz beyaz bir şeyler yetişir. Onlar tavuktur yani. Bu erik ağacı. Bu da erik ağacı. Siyah erik. Yani yemesi tatlıdır yani. Nasıl söyleyeyim? Şuradaki vişne ağacı, şu tut ağacı.
Evet arkadaşlar, hala yürüyoruz. Yaklaşık bir 10 dakikadır yürüyoruz yani. Bayağı bir yolumuz kaldı tabii yine.
Evet. Şimdi arkadaşlar size Erzurum diliyle bir masal anlatacağım. Şimdi Erzurumlu iki tane adam ikimiz dedik ki yurt dışında çok para var, gidelim. Fakirmişler ya. Fakirmişler ya. Kalkmışlar. Bu bir arkadaşı da Van anlamış. Van'ın bir köyünün otobüsüne binmiş. Bir tanesi de uçağına binmiş. Bu Van'ın köyüne gidenin bu köyün imamı yokmuş. Vanlılar demiş ki sen gel bizim köyün imamı ol. Bu köy 250 tane ev varmış. Demiş her evden de bir tane sana inek vereceğiz. Şimdi adam ezanı böyle okuyormuş. Erzurum'dan indim Van'a. Van'da var 250 hana. Her hana başına var bir tane Allahu Ekber. Hanayı soracaksınız. Hane Erzurum dilinde ev demektir yani. Ondan sonra bu bir gün arkadaşının bu köye işi düşüyor. Arkadaşı müftüyü çağırıyor. Müftü diyor ki bir tane ezan oku. Bu da ezanı okurken şimdi diyor ki Erzurum'dan indim Van'a, Van'da var 250 hana. Her hana başına var bir dana müftü işi bozma. Yarısı sana yarısı bana.
Şimdi işte gördüğünüz gibi yaklaştık çeşmeye. Şimdi bir tane Dalı Hala diye birisiyle bir de gelini varmış. Bu gelini hamile olduğundan dolayı uyuyamıyormuş akşam. Bir gün eve iki tane hırsız girmiş. Bu gelini de görmüş, Dalı Hala'ya demiş ki Dalı Hala, Dalı Hala geldiler. Dalı Hala demiş kız kim geldi yat. Ondan sonra bu hırsız demiş ki bu ne zaman yatacaklar ki bunları keserim. Ondan sonra hırsız Dalı Hala'ya demiş ki Dalı Hala, Dalı Hala. Hırsız Dalı Hala demiş ne var? Hırsız demiş Dalı Hala geber de yok.
<laughs> Çok komik.
Evet, tamam. Devam edebiliriz.
İşte
Evet, direkleri anlatın, direkleri.
Arkadaşlar bu direkler
Biri Türk Selim, biri
ben de bilmiyorum ne olduğunu tam olarak.
Biri Türk Selim, biri Serhat.
Arkadaşlar şimdi o direklere tırmanış yapacağız. Akşam da size en sevdiğimiz bir dağı gezdireceğiz. Ondan sonra hududa gideceğiz. Şu anda o direklere tırmanış yapacağız yani.
Yakınlarda bir tepede, buralarda bir yerde cinli vakalar olduğunu söylüyorlar. Ne kadar doğru?
Akşamki sürprizimiz de buydu. Akşam ziyarete gideceğiz yani bizim cinleri.
Evet. İşte bunlar
Var mı ki öyle şeyler?
Ya öyle söyleniyor.
Biz şimdi burada yabancı olduğumuz için öyle bir rivayet varmış.
Ya öyle söylendiği için biz de...
doğru. Bunu Kıbledere köyünden de açıklayabiliriz. Burada birisi <laughs> altın bulmuş. Bu altını çıkaramıyormuş. Cinlerden yardım istemiş. Bunu tüm köylülere dağıttığı için bütün köy lanetlenmiş. Bir hoca da bu cini çıkartmak isterken kendisi de lanete kapılmış.
Felç mi kalmış?
İşte onun mezarına gideceğiz.
Peki <laughs> köydeki niye herkes o zaman normal davranıyor?
Onlar da sıkıntı olmuş. <laughs>
Bunlar göçmen göçmen. Yunan göçmen.
Bizim yani
Burası Trakya. Ne yetişirsen yetişir. Gel vatandaş gel Trakya'ya gel.
ya aslında bu insanların normal olması normal.
<laughs> Size şimdi
Duydum.
ay çekirdeği.
Ayçiçeği değil, güne bakan.
Aha,
Evet arkadaşlar,
Güne bakan o.
gün döndü.
bu olay yaklaşık bir
Güne bakan da diyor, gün döndü.
tam
8-10 sene önce falan diye duyduk biz.
ya bir 8-10 sene falan, aynen doğru söylüyor.
Yani biz de bir kontrol etmeye gideceğiz. Bakacağız ne var ne yok. Eğer
Doğru mu?
ya doğru ola yani ben pek zannetmiyorum ama yine de bir çekeceğiz video.
Köyümüzün özelliklerini size bu video sonunda anlatacağız. İstediğiniz bir şey varsa alttaki yorum kısmına yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yani gideceğimiz yere yaklaşıyoruz. İleriki dönüş yerinden döneceğiz.
Şu elektrik direklerinin amacı ne? <laughs> Yapılış amacı.
Ne bileyim ben de.
Gösteriş.
Gösteriş.
Ben de lise okumuyorum koçum. Şimdi burada gördüğünüz gibi güne bakanlar var ama güneş bakmıyor.
Mantık.
Bak o arka taraf dönmüş ama bu taraf boynunu bükmüş küçük Emrah gibi yere bakıyor.
Onlar gölge oldu mu arkasını çeviriyor.
Evet gördüğünüz gibi bunlar.
Saz.
Evet sazdır, bunlarla saz yapılır. Bu gördüğünüz gibi eriktir. Akasya dediğim işte budur. Bak beyaz, bunu alacaksın yiyeceksin. E vitamini E, A, B, C, D, D, E, B, C, E, hepsi doludur bunda. İşte gördüğünüz gibi bunda bütün vitaminler vardır. Bunu kaynatacaksın, içeceksin. Ama sonra zehirlenmeyin ha. Evet bakın gittikçe sazlıklar boyları artıyor sazlıkları. İşte gördüğünüz gibi orası hep bundan kaynıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyoruz. Az bir mesafemiz kaldı. Bu çeşme dedikleri yer artezyen suyu ama çok soğuk bir, yani suyu çok soğuk. Hani girenler tı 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 tı. Şimdi bu Trakya Edirne tarafı Saçlı Müsellim'de ne bulursanız var. Yılanı vardır. Ondan sonra her şey vardır. Kaplumbağası, leyleği. Şimdi 65 lira verip bir kuş alana kadar buraya gelin, ebabil kuşları dolu. Gelin leylek alın, kaplumbağa alın, birbirine tokuşturulan kaplumbağa alın, boğa yılanı alın. Her şey var burada. Mübarek hayvanat bahçesi. Bu işte şimdi sıra Erdem arkadaşımızda.
Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Az bir yolumuz kaldı. Gideceğimiz ya işte çeşmenin bayağı bir soğuk suyu var. Ramazan'da hele ki ya buraya gelmek zor oluyor ama oraya vardığında da çok rahatlıyorsunuz.
Ramazan'da su içebiliyoruz ama.
Hayır yani mesela susadınız.
Yavaş yürüyün lan, nasıl yoruldum.
Susadınız ve iftara daha soğuk bir su içeceksiniz.
Çok dik. Çok zor çıkıyoruz arkadaşlar.
Ama sonunda bu çıkmamıza değecek.
Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi işte güneşe bakanlar.
Köyün manzarası. Evet arkadaşlar. Bizim dediğimiz lanetli olay şu karşı tepede olacak.
Burada şimdi gördüğünüz oraya gideceğiz bu akşam.
Yani bu akşam orada çekeceğiz videoyu.
Ve bu videomuzdan sonra size Yunanistan'ın ilçesini göstereceğiz canlı olarak.
Yunanistan sınırının oraya gideceğiz o zaman.
Evet.
Sınıra gideceğiz. Arkadaşlar burada sınır hani duvarlar duvar değil. Burada sınır.
Burada
Burada sınırlar
göl.
göl, yani bildiğimiz Meriç Nehri. Meriç Nehri
Evet. Meriç Nehri'ne girmek isterseniz Ağustos'ta gelin çünkü diğer aylarda bir şey oluyor, Meriç Nehri bataklığa dönüşüyor. Buradan dolayı tehlikesi çok büyük.
yani bir ay sonra gelin yüzün. Ama sınır olduğu için burada bizim askerlik var. Askerlikte izin vermiyorlar geçmeye.
Asker abilerimizin yanına da gidip arada bir yani konuşacağız.
Eğer izin alabilirsek oradan geçeceğiz, bakacağız artık.
O bir görelim.
Karşı taraf tamamen Yunanistan.
Evet çünkü oraya gideceğiz. Burada gördüğünüz gibi 30 dönümlük tarlalarımız var. Ondan dolayı gelin diyoruz.
Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Baya yani çok az bir yolumuz kaldı. Şurası zaten. Arkadaşlar akşam çekeceğimiz video biraz korkunç olabilir. Kaç kişi olduğumuzu sorarsanız eğer 5 kişiyiz. Yani o kadar az kişiyle gidemeyiz o lanetli yerde de. Evet arkadaşlar. Gideceğimiz bir sonraki durağımız şu karşı ev.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim ailelerimizin ektiği yerler burası işte, geçin sen yani.
Gidilecek duraklar. Bir sonraki yer.
Şimdiki durağımız orası.
Diğer iki önde.
Evet işte yol sormazlar önden gidiyorlar. Şimdi bir
Evet arkadaşlar. Şimdi çeşmeye yaklaştık.
Şimdi diyeceksiniz ki ineklerin içtiği yer, yani yalak diyeceksiniz. Ama bu hiç yalağa benzemiyor. Ne inekler içiyor ne koyunlar içiyor.
Yani bu insanın,
Ya insan ne bileyim işte, İnsanlar için yapılmış gibi bir yer.
İnsanlar için yapılmış bir yer.
Yalağa benziyor. Ama çeşme gibi bir şey yapmışlar.
Eğer buradan sonra asker abiler izin verirse hududun oradaki asker abilerle de biraz video çekeceğiz. Ama eğer izin verirlerse.
Yani çünkü yasak olduğu için tam sınır bölgesindeyiz.
Yani başka kötü insanlara bilgi sızdırırız diye.
Evet, Yani YouTube'a atarsak eğer bazı mesela PKK'ya o video ulaştığı zaman bize yani ne olur mesela? Onun için izin alarak yapacağız bu işi.
Çünkü tam sınır bölgesinde kalıyor.
Evet.
Yunanistan sınırı.
Tam sınır bölgesindeyiz. Dediğim gibi sınır bir duvar değil, bir nehir.
Meriç Nehri.
Nehir yani bir derin, çok derin. Ama Ağustos ayında suyu diniyor.
Eğer gelmek isterseniz o zaman
Önceden bu Meriç Nehri'nde köprü falan varmış. Sonra Yunanlar Türkiye'ye, ya işte bizim olduğumuz bölgeye yani küçük bir suikast düzenlemişler. Köprüler falan yıkılmış. Ondan sonra işte şey olmuş, okul falan yıkılmış burada. O zaten okul yıkıldıktan sonra buraya dediğimiz askerlik yapılmış.
Askeriye.
Yani askeri olmuş. Ondan sonra bir daha saldırı yapamadılar.
Eğer gidebilirsek Erzurum'da, ben Erzurumluyum, kendi köyümde 33 tane şehit var benim köyümde. Eskiden kalmış. Ben o şehitlerin mezarlıklarını göstereceğim size. Ondan sonra yıkılan Türkiye'nin neredeyse eskiden en sağlam kalesini göstereceğiz ama biraz artıkları kalmış.
Evet arkadaşlar.
Köydeki yaşamları göstereceğiz size.
Çeşmeye gelmiş bulunmaktayız. Böyle derin, suyu serin bir çeşme. Gördüğünüz gibi.
Adı da Hayret Şevket eşi.
Bunu yaptıran Şevket eşi Emitullah Gürtunca. Evet arkadaşlar, bayağı soğuk.
İşte arkadaşlar videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi burası Meriç Nehri. Burası sınır. Şu karşı gördüğünüzde orada Yunanistan.
Şurada bir kulübe var arkadaşlar. İsterseniz oraya bir bakalım.
Yalnız biraz sessiz galiba, askerler geliyor.
Evet işte burası gördüğünüz gibi askeriye. Şimdi biz
Normalde arkadaşlar burada çekim yapmak yasak.
Biz askerleri görmeden yapıyoruz tabii de.
Şurası görüyorsunuz Meriç Nehri.
Şuraya atlamak istedim yani ya.
Ya burada yılan çok olduğundan dolayı yüzmek de pek olmuyor.
Evet, şöyle nehir.
Ama gördüğünüz gibi
Burada balık tutuluyor arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz gibi kıpır kıpırlar. İçine girmek istiyoruz ama işte bu abilerimiz izin vermiyor.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim.
Sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayınız.